Komedi var, komedi var.
Hı hı.
Yani tabii ki aslında şöyle bir şey, bir fıkrayı beş kişi anlatır, ona göre belli isimler güler ya da gülmez topluluğun içinde. Çok insanın güldüğü isimlere ben bazen hiç gülmüyorum. Senin ilk sosyal medyada başladığın skeçlerin, kendi başına çektiklerini ben herhalde yani her birini onar kez, yirmişer kez falan izleyip her izlediğimde başka bir detaya göre ne yapıyor bu ya diye yani <laughs> birlikte de çalışmışız o kadar yani.
Hı hı.
Hani ben seni aslında daha sonra tanımış oldum.
Tabii.
Kafanın nasıl çalıştığını, neden öyle baktığını
Evet. Evet, evet. Çok orada vakit geçirme şansımız olmamıştı.
geçirmemiştik.
Çünkü bir program yoğunluğundaydık biz hep.
Evet. Aynen. Evet.
Yani sohbet ediyorduk, eğleniyorduk falan ama ya birebir de birlikte çalışıp birbirimizi tartma fırsatımız ilk defa Prens'le oldu.
Evet, Prens'le oldu.
Aslında birbirimizi de biraz orada daha çok tanıdık Prens'le.
Aynen. E, ve sonra sosyal medya videolarına baktıkça senin komedi anlayışını çok zeki, küfürsüz. Ya ben öyle seviyorum. Yani belki anne olduktan sonra mı bilmiyorum yani meselenin ne olduğunu tam olarak ama e, çünkü ben belden aşağı yapılmış esprinin zaten elimizin altındaki en kolay şey olduğunu düşünüyorum.
Ben de severim.
Beni daha ötesinde güldürebiliyorsa ben bunu bir zeka pırıltısı ve zeka ürünü görebiliyorum seyirci olarak.
Hı, evet.
Dolayısıyla yaptığın şey o kadar hani şeyde e, e, derler ya ince görmek.
Hı, hı, evet.
Hani ince görüyorsun hayatın detaylarını.
E, o, o şuna çok inanıyorum. E, küfür bir enstrüman insanın elinde.
Tamam, kabul.
Her zaman çalıp söyleyebileceğin de bir enstrüman. Her ortamda kullanıp çıkarıp kullanabileceğin bir enstrüman değil.
Evet, bence de.
E, şu çok önemli. Senaryon, hikayen, durumun seni öyle bir yere getirir ki zaten senin küfür etmene gerek kalmaz. Seyirci onu izlerken bir küfürmüş gibi senin söylediğin ya da son tepkin, reaksiyonun, bakışın neyse ona güler ve böylelikle ona ihtiyacın da kalmayabilir. Buna ihtiyaç duymak hikayenin zayıflığından ileri geldiğini düşünüyorum ben genel olarak.
Evet.
Hikayeler, senaryolarla ilgili en sevdiğim şey şudur. Ee, der ki kötü bir hikayen varsa yüz yirmi sayfayı nasıl dolduracağım diye düşünürsün. İyi bir hikayen varsa yüz yirmi sayfayı nasıl sığdıracağım diye düşünürsün.
Evet.
Yani her şey hikayeden çıkar. Ona hiç ihtiyacın olmayacak iyi bir hikayen varsa zaten elin o küfre ya da o yazdığın şeyin kötü şey gitmez bile yani. Gerek duymazsın. O yüzden biz hep hikayeye çalışırız zaten önce. Ne anlatacağız?
Peki şimdi sen çok güzel bir yola çıktın. Biraz önce de konuştuk içeride beraber. Ee, artık şöyle bir gücün var. Yazıp oynayabiliyorsun. İşte prodüksiyonunu da yapabiliyorsun. İstediğin yapımcıya da ulaşabiliyorsun. Bu şahane bir güç bence. Ee, ve yazma konusu mesela senin de e, Kerem Özdoğan mı artık partnerin o değil mi?
Evet tabii. Hı hı, Kerem'le. Birlikte yazıyoruz.
Kerem de yani o kadar bana pabucu ters giydirdi ki vay arkadaş ya.
Hiç düşünmezdin değil mi?
Hiç.
Yani Kerem de bizim yine e, aynı televizyon programında projemizde yer alan en sessiz, hiç sesi çıkmayan. Yani Tabii. Bütün program ben sadece Kerem'i izlerdim. Ne yapacak acaba bir yerden <laughs> diye. E,
Yani biz tehditle Kerem'i orada oturtuyormuşuz gibi bir şey oluyor diyor bir yerden sonra yani böyle dururdu.
evet. Evet. Zorla orada duruyor. Böyle duruyordu.
Genelde hiç değişmiyor Kerem. Yani gene aynı.
Evet.
Ya eğlendiği zaman çok eğleniyor. Ee, ama Kerem e, gereksiz hareketi yoktur Kerem'in.
Yok.
Kendi içinde yani gerekli duymadığı hiçbir şey yapmak zorunda hissetmez kendini.
Ama insan kö- kendi kötü hissediyor.
Bu çok...
Ben de bu kadar mı gereksiz hareketlerle dolu bir insanım duygusuna giriyorsun yani.
Evet evet. Şu uzun süre sana baktığında yani elini kolunu şey yapamazsın, koyacak yer bulamazsın.
Ama ne kalemmiş o da arkadaşım yani.
Kerem'in hakikaten desteği çok büyük. Prens benim Instagram'da yarattığım bir karakterdi ama Prens dizisi bizim Kerem'le yarattığımız bir dünya.
Evet. Evet.
O yüzden e, ben şeye çok inanırım. O ansambla birlikte hareket etmeye, senin zamanı geldiğinde yanlış yapıyorsun diyecek karşında biri olması gerektiğine hep inanırım. E, biz birbirimize hani o anlamda onu hep yaptık.
Çok iyi ikilisiniz.
Kerem'in de çok kıymetlidir yani Prens'teki katkısı ve gücü.
Çok.
E, birçok karakterin, birçok hikayenin oluşmasında o birlikte uyumumuzun da çok önemli bir tarafı vardır. O yüzden onunla yazmak, çalışmak her zaman çok keyifli.
Müthiş. Ben de öyle düşünüyorum.
Prens de bambaşka izleyen zaten.
Şimdi Prens'le ilgili gelelim. İnanılmaz fenomenleri var. Pandemiydi. Ben Bodrum'daydım. Giray beni aradı. Dedi ki ben bir şey yazdım. Şimdi tabii senin bir şey yazmış olman benim için yeterli bir sebep. Okumama da gerek yok ama.
Ya canımsın.
Şimdi diyor ki bir dönem işi bu diyor. Bir ülke yaratıyoruz, bir imparatorluk yarattık diyor. Üç boyutlu çekeceğiz diyor. Mandalorian ekibi gelecek diyor.
Ben Ceyda Düvenci dolandırıyorum gibi yani.
<laughs>
Bir yüz bin lira gönderirsen başlayacağız sete.
Bir biraz para gönderirsen.
<laughs> Sonra kaçacağım. <laughs> Ona benziyordu evet.
Gerçekten ben şimdi evet böyle telefondayım.
Anlatamadım da.
Ben ne Mandalorian bilirim ne üç boyut bilirim. Dönem dizisinde hiç oynamadım. Zaten orada uzun bir süre ara vermişim. Oyunculuk yapmıyorum.
<laughs> Ve komedi, dramda değil.
Ve komedi, dram değil. Yani burada evet diyeceğim tek sebep var. Giray yazdı. Buna da niye evet diyorum bunu da bilmiyorum. Çünkü aslında gerçekten Giray'la birbirimizi tanımıyoruz.
Canım.
Ama ben hani bir iş yaptım ve orada birkaç kişiyi çok sevdim ama birkaç kişi hani çok sevdim birkaç kişiyi ayrı sevdim diyeyim. Onlardan biri Giray. Sosyal medyada yaptığı şeye bayılıyorum. Diyorum ki şimdi yazdıysa güzeldir de ben bir becerebilecek miyim? Çünkü biraz önce aslında ona demeye çalıştım. Komedinin bir biçimi var ama evet. Siz çok dinamiksiniz ve o dönemin içinde yaşadınız. Sen zaten o dönemin içinde yazıyorsun.
Hı hı.
Bu işe dahil olman çok kolay da benim için çok zor.
Sizin hepinizde öyle bir sıkıntımız oldu. Çünkü izah etmekte zorlandığımız şey şuydu.
Evet.
Ee, siz bir drama oynayacaksınız. O dramanın içinde ben de komedi oynayacağım.
Evet.
Yani nasıl yani?
Evet. Evet.
Sizin dramanız benden komik olacak. Bunu anlatmak çok zordu.
Çok. Ben uzun bir süre anlamadım.
Hepimiz hepimiz oyunu oynadıkça fark ettik nasıl bir oyun olduğunu aslında.
Evet. Ben şimdi ilk girdik stüdyoya. Stüdyodayız bildiğin. Arkamız böyle ama simsiyah. Önde bir dekor var. Evet dönem dekoru ama arka simsiyah duvar.
Şimdi ben kostümümleyim.
Evet dolandırıldım diyor <laughs> insan.
<laughs> Ben dolandırılıyorum. Kameralar, evet bir set. Şimdi Giray'a diyorum ki Giray ne yapıyoruz biz de? Evet bir senaryo var. Güleceğim ama tam gülemiyorum, hayal edemiyorum.
Çalıştırın ekranları diye bağırdım yani. <laughs> Bu kadın kaçacak yoksa yani.
Evet. Evet. Sonra bir anda bir böyle ışıklar yansıdı ve orası gerçekten bir set oldu. O simsiyah duvarlar canlanıverdi. Ben hala Giray'a diyorum ki Giray bu iş ya çok büyük çıkacak ya çok büyük batacak. Ya ben, evet böyle dedim sana, hatırlıyor musun?
Evet. Tabii. Tabii. Öyleydik. Öyleydik.
Ya dedim çok rezil olacağız ya herkes çok batacak ama ben şu an hiçbir şey anlamıyorum ne yaptığımızı.
Var mıyız be dedim. Varız dedik, öyle oldu.
Evet. Yani iyi ki yapmış. Ya sana teşekkür ederim.
İyi ki yapmışız. Estağfurullah.
Hayır estağfurullah deme.
Biz teşekkür ederiz kraliçem.
Çünkü bana bana şunu öğretiyorsun. Bir oyunculukta da öğrenmenin yaşı yok. Yani şey olarak, evet. Teknik olarak. Zaten oyuncunun öğrenmede yaşı yok her daim ama sen bana o kadar büyük bir şey öğrettin ki.
Tabii.
Bir böyle bir komedi biçiminde oynamayı öğrettin. Bu mantığı kafamda oturmama sebep oldun yani.
Hmm. Birlikte öğrendiğimiz bir şey aslında bu. Ben de tecrübe etmemiştim. Dedim ki böyle bir şey var. Yaparsak birlikte yaparız. Sadece şey olması lazım. Çok güvendiğim, anlaştığım, beni anlayan ve beni yormayacak insanlarla ancak dedim bunu tecrübe edebilirim. O yüzden bizim kadromuz, o yüzden sevil, sevildi. Yani aslında sevilmesinin sebebi bu. Bir şey gerçekten diziyi izlemek gülmek değil mevzu.
Çok sevildi Giray.
Sevdiler aileyi.
Evet.
Yani <laughs> orta çağda olmayan bir ülkede olmayan bir aile sevdirmek çok zor bir şey. Çünkü hiçbiri yok.
Evet.
Ekran var ya, dekor bile yok. O mekan bile yok.
Evet.
Yani biz olmayan bir şeyi aslında hayata geçirip insanlara amiyane tabirle sattık. Ve insanlar onu satın aldı. Dedi ki benim buna ihtiyacım var. Bu çok güzel bir şey. İşte o yüzden de o orduyu kurarken o komutanlar hepiniz şeyden oluşması lazım. Daha önce savaştığım, bildiğim insanlar olması gerekiyordu. Ve bunu yaptık.